Merhaba değerli dostlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün 16 Temmuz 2022 geyik mantarı avımıza başladık. Allah nasip etti, bir tane bulabildik. Geyik mantarı, diğer adı tirmit mantarı, çiğ olarak da tüketilebiliyor değerli dostlar. Evet, genç bir üye sizlerle paylaşmak istiyorum. Bakın hemen sütünü saldı. Aynen. Görüyorsunuz değil mi değerli dostlar? Ne muhteşem bir görüntü. Geyik mantarı.